Merhaba, ben Doktor Tuğçe Yasak. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Sizlere bu videoda rinoplasti ameliyatı sonrası hastalarımızdan yapmalarını istediğimiz ve istemediğimiz şeyleri konuşacağım. Rinoplasti ameliyatı sonrası hastalarımızdan ilk hafta özellikle yapmalarını istediğimiz bazı uygulamalar var. Bunlara uymaları, dikkat etmeleri çok önemli. Bunlardan en önemlisi günde birkaç kere verdiğimiz spreyle burun içini yıkamaları. Bu hem hava yolunu açık tutmalarını sağlıyor, daha rahat nefes almalarını sağlıyor. Hem de burnun kan ve salgıyla dolmasını engelliyor. İyileşmeyi de kolaylaştırıyor. Bunun dışında yine verdiğimiz antibiyotikli kremlerle dikiş yerlerini günde 1-2 sefer temizlemelerini istiyoruz. Buna dikkat etmeleri de çok önemli. Bu da yara iyileşmesini kolaylaştıran bir uygulama oluyor. Onun dışında dikkat etmeleri gerekenler başları yüksekte yatmaları, bol sıvı tüketmeleri ve tuzsuz beslenmeleri. Rinoplasti ameliyatı sonrası yapılmaması gerekenlerin başında da sigara içmek geliyor. Hastalarımızın iyileşme süresi boyunca yaklaşık bir ay sigara içmelerini önermiyoruz. Bunun dışında da burunlarını yaklaşık 3 ay boyunca darbeden mutlaka korumaları ve 3 ay güneş gözlüğü ya da gözlük kullanmamalarını öneriyoruz. Rinoplasti ile ilgili başka merak ettikleriniz için bizlere mesaj atabilirsiniz. Görüşmek üzere.